Merhaba arkadaşlar, ben Umut Pınar. Yeni tavuk çiftliğimizi kurmak için başlangıcımızı yaptık. Yani tavuk çiftliğimizden kastımız bizimki gezen tavuk. İşimize hayırlısıyla Bismillah deyip başladık. Şimdi ustalarımız pirketleri örüyor. Malzememizi getirdik. Yavaş yavaş örümlere, işlemlere başlıyoruz. sekize dört bir yerimizi yapıyoruz. Ardından şu bulunan alana tel örgülü bir yer yapıp tavuklarımız için gezme alanı. Tabii ki e, buğdayımız biçildikten sonra tavuklarımız için daha da geniş bir alanımız var. Şimdilik sadece kış olduğu için burayı kullanacağız. Gezen tavuklarımızı yakında getirmiş olacağız. İnşaatımız devam etmekte. Çoğu işi tamamladık. Az biraz işimiz kaldı. Yani pencerelerimiz, tahtalarımız. Bitirmek üzereyiz inşaatımızı da tavuklarımız için yerimiz hemen hemen hazır. Yumurtlayan tavuklarımızı getirdiğimizde inşaatımızdan şöyle görüntüler atayım. Tam hız devam ediyoruz arkadaşlar. Çok şükür bir sıkıntımız yok şimdilik. Arkadaşlar e, kümesimizi bitirdik sayılır. Tabii bir elektriğimiz kaldı. Bir de hayvanlarımızı içeri almak kaldı. Şu an size neler yaptığımızı göstermek isterim. Deneme amaçlı tüneklerimizi yaptık. Bunlar tabii deneme amaçlı. Bizimkiler yumurta tavuğu olduğu için çıkıp çıkmayacağından tam emin değiliz. Bunlar deneme amaçlı, e, sobamız kendimiz için. Arkadaşlar e, tavuklarımız geldi. Aslında şöyle ahırda e, şu anda barındırıyoruz ama orada bir pek gezme alanları olmadığı için e, burayı yaptık. Burada mükemmel bir gezme alanları olacak. Tel örgümüzü yapacağız. Şu an havalar soğuk olduğu için e, ağaçları çakamıyoruz. Çünkü e, soğuk var. Arkadaşlar şöyle tavuklarımız için bir otomatik folluk yaptık. Kendimiz, kendi çabalarımızla. Yumurtayı buradan bıraktığımızda e, buradan toplayacağız. E, çünkü e, birkaç tane tavuğumuz yumurtalarımızı yiyor. Onu da tespit edemedik. Sizler için görsel olarak da şöyle bir e, deneme yapalım.
Otomatik folluğumuz çok güzel çalışıyor. Yani tavuğumuz yaptığında, şuraya düştüğünde buraya gelecek ve burada birikecek. Bu kapalı bir şekilde olduğu için tavuklarımız hiçbir şekilde yanaşamayacak. Biz müsait olduktan sonra gelip toplayacağız. Şimdilik bu kadar. Ee, devamını da getireceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yerimiz bitti. Tamamen bitirdik. Tavuklarımızı getirdik. Ee, iki yüz adet tavuğumuz var. Geniş de bir yer yaptık. Şöyle gördüğünüz komple tel örgüyle çevrili olan yer. Tavuklarımız için ayrılmış bir alan. Şu an tavuklarımız biraz kendini şaşırmış durumdalar. Yerlerinden dolayı. Havalar da çok güneşli olmadığı için biraz pusup kalıyorlar. <clears throat> Arkadaşlar bize toplamda buranın maliyeti kendi emeğimiz, kendi işçiliğimiz, yani sadece malzemeye para verdik. Her şeyi kendimiz yaptık. Buranın bize toplam maliyeti kırk bin oldu. kırk bin liraya mal ettik kümesimizi. Dediğim gibi işçiliğini komple kendimiz yaptık. Sadece demir pencere ve kapıları sipariş verdim. Onun harici komple kendimiz yaptık. Alanımız gayet güzel, geniş. Tavuklarımız için iyi. Biraz alışma süreci olacak. iki yüz tavuğumu da, da getirdik burada. Barındırıyoruz. Ufak tefek yumurtalarımızı alıyoruz. Birkaç günlükler daha burada. Alışma süreçleri var. Yani şöyle içeride talaşımızı malaşımızı filan serganlarımız rahat etsin diye. Alt temizliğini yaptığımız için şu an sulukları filan dışarıda. Bir ikincisi de yemlikleri, sulukları dışarı aldık ki tavuklarımızı dışarı çekebilelim, alışsınlar diye. Lohman bravlarımız yumurtlamalarının sürekli devam etmelerini bekliyoruz. Geri kalan videolar için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.